Bela ve musibetler hayatımızda bıraktığımız boşluklarda bir filiz gibi yeşerir, gelişir. Onun için başa gelen bela ve musibetlerde öncelikle insan kendini sorgulamalıdır. Kaderi suçlamak, başı taşlara vurmak fayda etmez. Aksine her belayı katlar, altından kalkılmaz yapar. İşin özü, musibetlerde insan halini Mevla'ya şikayet etmeli ama üslubuna da dikkat etmelidir. Allah'tan şikayet eder gibi bir tavra da girmemelidir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem susması tefekkür, bakışı ibret ve konuşması da hikmet olan kurtulmuştur buyuruyor. Bela ve musibetin esas sebebini kendi vicdanında sorgulayanlar, yol yordam bilmeyenler gibi kadere taş atmaz. Tam aksine. Önce sabır kilidiyle ağzını frenler, basiretle bakarak ibret alır, sonra da bir şeyler demesi gerekiyorsa da hikmet diliyle olayları yorumlar. Geleceğe bir başka heyecanla yürümeye devam eder.
Kapansa tüm kapılar, kalbim onlara anahtar. Kaldırıp atsalar da eski mendil misali, bendeki ana yüreği, bendeki ana yüreği.